Bunu düşürmeyin ha. Bunu düşürmeyin. Bak bu telefonu düşürmeyin. Kurban olduklarım ya. Bir saniye durun. Bakın abi ben size bunu alayım. Şöyle vereyim, tamam mı? Siz şurada bir durun. Ben bu arkadaşları çıkarayım. Tamam, ben çıkaracağım. Sakin ol. Bunun diğer kapısı neredeydi? Bu diğer kapının bende. Ya kardeşlerim. Bu hangi vidaya takıldı? Dur. Halledeceğiz, halledeceğiz, halledeceğiz. Durun. Bu manyak da. Bak yine. Hadi bakalım. Aha. Çıkın. Gel. Gel. 2. Gel. Evet. 2 çık. Gel. Evet. Gel. 3. 4. Bu 5. Tamam sen çık. Hadi. Çık. Hadi çocuğum. Aşağı. Aşağı in. Aşağı in. Hadi çocuğum. Hadi çocuğum. Yiyen dölüyor, yemeyen dölüyor. Hadi çocuğum. Hadi gel. Hadi. Şşt. Ya çocuklar. Gel. İn aşağı gel. Hadi in. Gel. Gel. Ben gidiyorum. Şuraya bir eldiven alayım. Telefon nerede? Helal. Gel. Hadi. Allah'ım ne olmuş lan? Ayağına bir şey yapış bunu. Durun bakalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar tamam vereceğiz. Ama vereceğiz. Bakın böyle tavuk aldım. Şu şekilde. Bunları dağıtacağım. Gel. Durun oğlum.
Gel. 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 Oradan git. Oradan git. Sen daha çıkmamışsınız. Hadi gel. Çık buradan da gel. Hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım buradan çık, dışarıda bir sürü var. Gel. Gel. Gel kurban olsunlar gel. Dur diğer elimle tutamıyorum kusura bakma ama gel. Şimdi içeride kimse kaldı mı? İçeride kimse yok. Evet gördüğünüz gibi. Bu dişiler de kısırlaştı. Tedavileri bitti. Getirdim. İçerisinde 2-3 tane erkek vardı. Onlar da halloldu. Çok şükür. Şu an aracımızın içini kapatıyorum. Bu kadar.
Tamam. Dur dur, telefon düşmesin. Derdim o. Hah, tamam yine gel. Gel. Hayır. Lan. Ben buradayım ha. Kedileri kaçırıp siz yiyeceksiniz değil mi? Avucunuzu yalar. Kediler yiyecek. Lan. Uş. Gel yavrum. Gel. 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 Alın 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 alın. Alın. Kafalarınıza değiyor biraz ama kusura bakmayın. Boşluğa atıyorum ama sizin kafanız girdiği için orada bir şeyler oluyor. Aha, tontişim gelmiş. Gelin gelin. Gel. Boş yer bırakmıyoruz. Boş bir yer bırakmıyorum. Yiyin. Gel. Gel. Al. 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 Gel. Ya şimdi bunlar da diyor ki beni sev. Afiyet olsun, yiyin. Yiyin. Bebişkolarım, yerdekileri yiyin. Benim elimdekileri ne yapacaksınız? Miu. Maşa ne? Maşa. Oh. Maşa eşeği gibi gidiyor. Eşek sıpası. Eşek sıpası Maşa. Gel. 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 Gel çocuğum, gel çocuğum, gel çocuğum, gel çocuğum, gel çocuğum, gel çocuğum, gel çocuğum. Gel, gel, gel. Nyam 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 nyam. Aç kalman kuzum. Babamın dediği aç olduğunuz günü görmeyin. Zaten görmüyorum da. İnşallah. Gel. Dombile gel. Yen kuzum. Ha o da oradan ağananıyor. Ağanan çocuğum ağanan.
Gel. Gel. Lan sen pisi pisi misin? Yürü lan. Kış. Ben köpeklere demiyorum, ben kedilere diyorum. Onlar acıkmasın. Aha geldi benimki. Gel. Ah. Lan oğlum. İki arkama baksam önümdeki benim ayağımın önüne geçmiş. O kadar mı? Gerçi aç değilsiniz ki böyle saldırın. Çok şükür öyle bir açlığınız yok. Telefonumu düşürmezseniz çok sevinirim. Afiyet olsun, afiyet olsun, gel. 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 Hava da iyi, soğuk ama devam. Tontiş. Ya tontiş misin? Allah. Ya vallahi bu şey diyor ki beni şey, bu beni şey diyor, bu beni. Nem nem nem. Ya sen de mi çevir? Gel. Ya sen de mi çevir? Ya hemen böyle huylanıyor. Hemen böyle diyor ki beni diyor başka diyor kedilerle gelmesin diyor. Ben onları diyor sevmiyorum diyor. Ben de tamam diyor. Nerede o maşa ayısı? Aha. Masa. Masa ve arkadaşları. Aha. Tuttum. Aha vallahi tuttum. Vallahi tuttum. Masa. Tuttum. Aha tuttum getirdim buyda. Aha. Arkadaşlar birbirinize çok yakın temasta durmayın. Sonra birbirinize patır kütür vuruyorsunuz. Oy. Oo, adama bak, kükreyen neysin ki lan? La teki. Bu ne lan? Göbek çıkmış. Gel bakalım buraya. Lan de Allah. Ya şunun şeyliğine bakın. Ya bu büyüyünce bana ne olacak? Bu büyüyünce bu da kısırlaşacak. Bu da kısırlaştıracağım ben bunları. Bu da büyücük, bu da büyücük kısırlaştıracağım. Değil mi? Bıcı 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 bıcı. Aha.
Gel bakalım, gel. Aha, gel. Aha, gel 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 gel. Aa, tamam, yok yok, pati vurma. O da sevelim. Onu da sevelim. O kısırlaştı, o kısırlaştı. O kısırlaştı. Buna şey yapma öyle. Öyle şey yapma. O da senin gibi. Benim hepsi kısır. Hepsi. %60 oranında buradaki dişilerimizin çoğunluğu kısır. Erkeklerde de %20 oranında bir kısırlarımız var. Ama öncelik her zaman dişi. Sonrasında artık hepsi dişilerin anlamıyla bittiğinde kısırlaştığında sonra da erkeklere başlayacağız. O şekilde. Gördüğünüz gibi yiyen, karnı doyan yavaş yavaş sağa sola gidiyor. Dağılıyor. Her zaman diyorum. Kısırlaştır, aşılat, şehirden uzakta yaşat. Bu mentaliteyle, bu ilke edindiğim kendime bir rolle buna devam edeceğim. Yaşadığım sürece de bu hayvanları kısırlaştır, aşılat, şehirden uzak şeyini yaşatarak ve bu hayvanları yaşatarak devam edeceğim. Gel. Gel. O gelişini seni biliyorum bakın. Bu neyse şöyle anlatayım.